Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Bir kere daha rüzgarlı bir Alaçatı gününden merhaba diyorum sizlere. Ve bugün beşinci nesil Lexus R X'in lansmanındayız. Gelin bakalım yeni R X nasıl bir araç olmuş. Evet, hatırlarsanız daha önce Lexus N X lansmanındaydık ve yani onun büyük kardeşiyle birlikteyiz diyebiliriz. Görüntü olarak da boyutlar olarak da araç böyle. Önüne bakıyorsunuz zaten çok şık bir led far görüyorsunuz burada. Hakikaten güzel görünüyor. Bu arada F-Sport paketli bu araç. Kocaman böyle hava girişlerimiz var tabii yanda. Burada tabii sahte hava girişlerimiz var. Ön panjur ama bayağı bir büyük ve orada tabii ki gerçek hava girişlerimiz de bulunuyor. Böyle köpek balığı burnunu, ön, önünü ya da yüzünü andırıyor bence bu tasarım. Hatta yandan bakıyorsunuz şöyle sivri bir burun yapısı var. Gayet şık göründüğünü söyleyebiliriz. Bu aracın rengi beni benden alıyor ve çok güzel renkleri var gerçekten Lexus'un. Böyle çok hoş bir bakır rengi var zaten, göreceksinizdir şeylerde de, videolarda da, fotoğraflarda da. Ve gri rengi sevmememe rağmen bu platin grisi yanılmıyorsam bunun adı. Hakikaten böyle kromajlı bir gri, çok şık görünüyor. Özellikle de yirmi bir inç çaplı siyah jantlarıyla ve yine siyah renkli Lexus yazan üzerinde kaliperleriyle şöyle göstereyim sizlere. Hakikaten güzel görünüyor. Çamurluk korumaları bakın şurada ve şu kapı altındaki korumalar gövde rengi bu araçta. Diğer F-Sport olmayan donanımlarda siyah renkli geliyor bunlar. Buna karşılık yan aynalarınız siyah, tavan raylarınız siyah bu araçta. Öyle şık detaylar var. Şimdi elektronik kapı açma özelliği bu araçta da var. N X'te de vardı hatırlıyorsunuz. Şuradan böyle sıkıyorsunuz ve açılıyor. Hiçbir şeyi çekmiyorsunuz. Çekmenize gerek yok. Peki akü biterse ne yapacaksın Onur diyorsunuz. Bakın şurada size detay göstereyim. Aha, araba kendini kilitledi. Açalım önce. Şöyle. Heh. Şuradan şöyle açabiliyorsunuz. Burada şey var. Eğer akü biterse. Ona göre. Aklınızda bulunsun. Görmek bayağı zor ona göre. Şimdi bu araç aslında bayağı bir kompakt görünüyor. dört nokta seksen dokuz metre boyu ama hiç göstermiyor. Özellikle de bir önceki nesle göre hiç göstermediğini söyleyebiliriz. Bir önceki nesille aynı boyu ama aks mesafesi, şu iki tekerlek arasındaki mesafe altmış milimetre uzamış. Daha geniş bir araç, daha alçak araç. Dolayısıyla zaten böyle daha bir kompaktmış gibi duruyor ama değil kesinlikle. Bir de şu tasarım da bence birazcık hani küçük göstermeye yönelik yapmışlar şurayı. Burası geniş olmasına rağmen o kadar geniş gibi durmuyor C sütunu. Neyse, arka bölümü bence bu aracın en güzel bölümü ki N X'in abisi olduğunu ya da ne bileyim ablası olduğunu, hani büyük kardeşi olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Gayet güzel kocaman bir spoilerimiz var. Tabii ki küçük antenimiz var ki gövde renginde o da. Burada deflektörlerimiz bulunuyor. Şurada Lexus yazımız var. Yalnız olmayan bir şey Diyorum. Bakıyorum. Aa işte şeyi çok güzel gizlemişler. Sileceğiniz burada gizli arkadaşlar. Spoilerin altında gizli. Burada görmediğinizde şaşırmayın. Sileceğiniz gizli spoiler altında. Bravo Lexus, çok güzel gizlemişsin. Bu arada şurada N X'le beraber başlayan iş devam ediyor. Burada Lexus logosu yok. Lexus yazıyor doğrudan. Ve stoplar da hakikaten güzel görünüyor. L E D tabii ki stoplar ve bagajda birbirine bağlanıyorlar. Geçen nesilde, dördüncü nesilde bağlanmıyorlardı. Böyle bence çok daha güzel görünüyor. Ve tamponda görüyorsunuz sportif bir tasarıma sahip. Yine bu tamponun tasarımı da biraz daha sportif diğerlerinden o bir. İkincisi gövde rengi değil diğer araçların tamponları. F-Sport'a özel bu. Onlarda siyah renkli plastik ve kromajlı bölümler kullanılıyor. Bu arada kusura bakmayın, evet çok esiyor. Bagaja geçelim hemencik. Hop, benim yine ıvır zıvırlarım var bagajda, görüyorsunuz. Maalesef boyutlara göre çok büyük boyutlu değil bagaj hacmi. dört yüz altmış litrenin biraz üzerinde hacim sunuyor. Ve yani hani bu büyüklükte bir araç için bence küçük bile sayılır ama her şeyiniz var. Bakın şurada bir kancanız bulunuyor. Üstelik gizlenebilir bir kanca. Koltukları bu-, buradan yatırabiliyorsunuz. Onu göstereceğim biraz sonra. Şurada on iki volt soketiniz var. Şurada aydınlatmanız var. Burada aydınlatmanız var. Burada aydınlatmanız var. Toplam üç tane aydınlatmanız var. Şurada perdeniz var. Gayet güzel. Görüyorsunuz. Bakalım nasıl gidiyor. Hop, bu şekilde gidiyor. Şurada Mark Levinson ses sisteminin subwoofer'ı bulunuyor. Burada da bir kancanız bulunuyor. Kanca karşılıkları zaten var şurada. Ve zemin altına bakıyoruz. Ne var? Burada bir sürpriz var. Yedek lastik. Evet, ince bir yedek lastik ama yine de var. Gayet güzel bir donanım. Bravo diyoruz Lexus'a. Eşiğiniz sıfır. Tabii aracın hibrit olması ve burada bir motor olmasının avantajı buranın yüksek olması, bagaj zeminin yüksek olması ve şurada da eşiğinizin olmaması demek. Ve eşik korumanız var. Bu da gayet güzel. Metal eşik koruması. Güzel bir donanım bence. Ayrıca buranın güzel bir halı kaplaması da varmış. Şurayı merak ettim. Burası ne acaba? Hemen bakalım arkadaşlar. Bakalım şurası neymiş? Ben burayı açacağım kardeşim. Açtım. Bir şey değilmiş. Evet. Hayal kırıklığı yaşıyorum ve kapıyorum. Çok rüzgar yedim burada. İçeri geçiyorum. Rüzgardan kaçmadan önce isterseniz bir kaputun altına girelim de biraz ısınalım. Buradan çok güzel sıcaklık geliyor. Harika. Bu kaputun altına hemen bakıyoruz. İzolasyonu var. Pistonları bulunuyor. İçeride dizinizin önüne denk gelen bir bölümde yer alan mandalı çekerek açabiliyorsunuz bu kaputu. Şuradan da siyah renkli, yani şöyle hafif açıldığında gözünüzü kısarak baktığınızda pek göremeyeceğiniz bir renkte bir mandalı var. Bunu iterek açabiliyorsunuz. Yine pek göremediğiniz bir renkte cam suyu doldurma haznesinin kapağı var ama en azından hemen sol farın arkasında kolayca ulaşabiliyorsunuz. Görmesi biraz zor ama kolayca ulaşabileceğiniz bir başka şey de bakın hop burada yağ seviyenize buradaki çubuktan bakabiliyorsunuz. Azıcık eğilmeniz gerekiyor yalnız. Onu belirteyim. Şöyle de kapatalım ondan sonra.
Şimdi öncelikle şunu söylemem lazım. Diz mesafesi, o altmış milimetre uzayan aks mesafesi buraya güzel yansımış. Baş mesafesi de böyle diyorum ama bakın ne yapacağım şimdi. Evet, arka koltuklar bu kadar yatabiliyor. Görebiliyor musunuz beni bilmiyorum ama bayağı bir yatırabiliyorsunuz sırtlıklarını elektrikli olarak. Bu da ne demek oluyor? Bagajdaki düğmelere basarak elektrikli olarak katlayabiliyorsunuz bu koltukları ve elektrikli olarak geri çekebiliyorsunuz sırtlıkları. Çok güzel. Gerçekten lüks bir özellik diyeyim size. Bakın bir diğer lüks şey. Burada perdeleriniz var. Elektrikli değiller ama olsun. Sonuçta varlar. Tavan siyah tabii ki F-Sport donanım paketli. Bunun içi siyah ama siyah almak zorunda değilseniz bir sürü farklı rengi var. Hatta beş farklı iç renkle geliyor. Kırmızısını şu anda size gösteriyoruz. Gayet güzel görünüyor. Özellikle dışı e, koyu renkse bir tane siyah araç var. İçi, içi kırmızı. Bayağı güzel duruyor. Onun haricinde böyle kahverengimsi bir bordo, kirli sarı ve bej de alabiliyorsunuz iç mekanı. Bunları belirteyim. Aracın bütün kapı kollarında kitleme ve açma düğmesi var. Yani şunu otomatik yapıp da hiçbir kapıya koymasa mesela çok daha iyi olur bence sevgili Lexus, ama yani onların bileceği iş. Şurada alkantara döşemeleriniz var. Hakikaten güzel. Bu arada şu kapı çekeceklerini bir tek ben ıvır zıvır koymak için kullanmıyorum büyük ihtimalle. Çünkü bu araçta hem derinler hem bayağı biçimliler hem de dipleri yumuşak kumaşla kaplı. Yani buraya bir şey koyun, ses yapmaz diyorlar. N X'ten hatırlayacaksınız, kapı açmak için şuradaki düğmelere basıyorsunuz ve açılıyor. Dışarıdan olduğu gibi aynı. Eğer bu şekilde açmak istemiyorsanız şöyle çift çekiyorsunuz ve tekrardan açılabiliyor. Bunu da ne için yapmışlar? Bir diğer güvenlik özelliği bu. Eğer dışarıdan böyle bisikletli falan geliyorsa siz açtığınızda dağın diye ona girmesin diye. Bazı otomobillerde uyarılar var biliyorsunuz. Bunda doğrudan kapıyı açmıyor. Yani öyle bir enteresanlık var. Kapı içi cepleri çok geniş değiller ama bayağı uzunlar. Önde de öyle bu arada. İşte diz mesafesini söyledim. Burada iki tane U S B C portunuz var. iki yüz yirmi volt soketiniz var. Klima kumandalarınız var. Bu koltuklar ısıtmalı ve havalandırmalı. Arka koltuklar. Evet, aynen öyle. Bayağı lüks donanımlar ve bir Japon otomobili olmasına rağmen ön koltuk sırtlıklarının her ikisinde de cep bulunuyor. Demek ki bulunabiliyormuş sevgili Toyota. Sana söylüyorum. Burada bir kol dayanağınız var. Şurada kapaklı bardaklıklarınız var. Çok da şıklar. Burada tabii ki ıvır zıvır koyabileceğiniz bir yer var ve yeterince de derin bence bu bölüm. Güzel bir arka bölüm. Tabii ki açılabilir cam tavanınız gayet güzel görünüyor ve biraz ferahlatıyor burayı. Biraz daha geniş olsaydı daha güzel olurmuş gibi ama hiç yoktan iyidir. Yani laf etmeyeceğim. İçinin rengini açarsanız eğer süper bir iç mekan diyebilirim. Bu arada öne geçelim isterseniz, söyleyeceğim çok şey var. Aa, ama ve lakin burada şaft tüneli şöyle şu kadar, bayağı bir az ve zaten geniş olduğu için ayaklarınızı oraya koyabiliyorsunuz. Şaft tünelinin üstüne de koyabiliyorsunuz.
Çok rahatsızlık vermiyor. Öne geçiyorum. Şimdi R X'in ön bölümü hakkında söylenecek çok şey var aslında. Birincisi tasarımı aslında ben beğeniyorum çünkü böyle karman çorman bir tasarımı var. Ben seviyorum böyle tasarımları. Mesela havalandırma ızgaraları şu soldaki yukarıda, ortadakiler aşağıda. İşte dijital gösterge paneli tam önünüzde böyle derinde ama dokunmatik ekran genelde artık günümüzdeki araçlarda yan yana oluyor bunlar. Ama dokunmatik ekran bunda hem uzakta hem size daha yakın mesela. Aracı çalıştırmak için basmanız gereken düğme ta şu tepede. Böyle değişik şeyler var ve bir sürü düğme var. Ben bu düğmeleri seviyorum. Mesela kamera düğmesi var. İşte ne bileyim şurada E S P'yi kapatma düğmesi var. Gidip de ekrandan kapatmanız gerekmiyor. Bunlar güzel şeyler. Ama lakin beğenmediğim şeyler de bulunuyor. Mesela şu gösterge tablosu resmen Toyota Corolla'dan alınmış gibi ve hani gösterge kalitesi de, şu grafiklerin kaliteleri de yani o aracınkine çok benziyor. Aynı şekilde dokunmatik ekran da öyle. Tamam, çok daha fazla fonksiyon var belki ama yani şu yazılan şeylere bakarsanız hani grafiklere, beyaz aydınlatmaya, ne bileyim işte yazı karakterlerine bakarsanız resmen diğer Toyota modellerini, daha doğrusu Toyota modellerini hatırlıyorsunuz. Bunun haricinde zaten farklı renklerde tercih edebiliyorsunuz demiştik iç mekanı. Düğmeler falan bayağı kaliteliler, ona söylenecek bir şey yok. Havalandırma kumandalarını beğendim diyebilirim. Çünkü aşağıda sabit duruyorlar ve yuvarlak bir sıcaklık kumandası var. O güzel hakikaten. Şurada gayet güzel bir şekilde kumanda edebiliyorsunuz. Onu kendine ayırmışlar yani. Başka bir fonksiyonu yok o düğmelerin. Direksiyon simidi çok şık görünüyor. F-Sport armalı, F-Sport donanım paketiyle olduğu için bu araç. Direksiyon arkasında çok şık ama plastik pedallarınız var. Şu kollar bayağı kaliteli görünüyor. Onu söyleyeyim. Solda da bir sürü düğmeniz var. Burada küçük de olsa bir vites kolu diyebileceğimiz bir selektör var. Ve bu selektör eğer Prius modellerini kullandıysanız size tanıdık gelecektir. Arkaya ittiğinizde manuel kumandaya geçiyor. Vitesi takmak için sola çekip arkaya çekmeniz gerekiyor. D'ye takmak için. Sola çekip ileri attığınızda da R'ye, yani geri vitese geçiyor. Onu da söylemiş olalım. Ön yolcunun önündeki kokpit tasarımı böyle çift katlı. Araç eğer duran vaziyetteyse oraya bir şeyler koyabiliyorsunuz. Ama durmuyorsa eğer dikkat edin, oradan tabii ki düşecektir. Bu arada şuraya da böyle ıvır zıvır koyabilirsiniz ama yine hareket ederken koymayın derim. Bu araçta yirmi bir hoparlörlü bir Mark Levinson ses sistemi var. İnanılmaz ses çıkarıyor hakikaten. Çok kaliteli bir sistem. Kesinlikle tercih edin derim. Zaten bunu alırsanız, F-Sport'u alırsanız standart olarak geliyor. Aynı F-Sport armalı kafalıkları olan koltuklar gibi. Şimdi şurada açabiliyorsunuz. Kocaman bir boşluğunuz var. Burada bir U S B C, bir U S B portunuz var. Yukarıda da iki tane daha U S B portunuz var. Ve burada telefon koyabileceğiniz bir bölüm var. Yanılmıyorsam zaten burası şey, kablosuz şarj istasyonu yapabiliyorsunuz. Yani bu özelliği de var. Bunu hem böyle hem böyle açabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Direksiyondaki düğmeleri zaten biraz sonra sürüşte söyleyeceğim sizlere. İlginç bir özellik var burada. Bir diğer ilginç özellik, koltuk elektrikli ama hafızası, hafızaya alma düğmeleri şurada, sol önde.
O da ilginç. Bagaj açma düğmesi ve yakıt deposu açma düğmeleri de burada. O güzel ama hakikaten bu bagaj açma düğmesini kullanabilirim. Tabii ki elektrikli bagaj kapağı. Onu söylememize bile gerek yok. Bunun haricinde ne denebilir? Torpido gözünüze bakıyoruz. İçi çok güzel kaplamalı. Yeterince de büyük diyebilirim. Aynı arkada olduğu gibi burada da cepleriniz var. Hatta yolcu tarafında çift cep var. Şu tutacağın önünde de bir cep bulunuyor. O, onun haricinde başka ya çok da detay vermeyeyim. Eğer ileride testimize gelirse neden almalısını çekeriz bu aracın. Çünkü hoşuma gidecekmiş gibi görünüyor. Hadi yola çıkalım isterseniz. R X'le ilgili iki tane daha şey söylemek istiyorum. Birincisi malzeme kalitesi bayağı iyi. Hakikaten bayağı iyi. Üretim kalitesi de çok iyi. Zaten Lexus, yani Toyota zaten üretim kalitesi olarak iyi. Malzeme kalitesi olarak biraz geride kalırdı. E tabii premium versiyon olunca, premium marka olunca bütün malzemelerde gayet güzel oluyor. İşte alkantaradır, deri döşemedir, yumuşacık plastiklerdir. Şu yani şapkalıktaki plastik inanılmaz güzel. O bir. İkincisi araçta yönlendirilebilir arka aks var. Dolayısıyla özellikle böyle dar alanlarda manevra yapacaksanız çok işinize yarıyor. Benden söylemesi. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bilmem görebiliyor musunuz oradan ama. Evet. Daha önce de belirttiğim gibi özellikle Amerika'ya ihraç edilen araçlarda ya da orada üretilen araçlarda buna çok dikkat ediliyor ve gerçekten de işe yarıyor. Şuradaki güneş gören bölümü kapatıyor ve böylece yandan güneş gözünüze girmiyor. Zaten Amerika öncelikli bir marka olduğunu biliyoruz Lexus'un. Çünkü neyin kısaltılmışı? Luxury Export for U S. Yani Amerika için ihracat. Lüks ihracat. Bir de bakın burada ne güzel özellik buldum. İki tane bardaklığınız var. Buradaki sabit ama buradaki derinleştirilebiliyor. Şuraya basınca da sığlaştırılıyor. Çok güzel özellik vallahi. Evet, bu aracı yaklaşık yüz kilometredir kullanıyorum. Bir sürü yolda kullandım ve sürüş izlenimlerimi şimdi sizlere iletiyorum. Başlangıçta aslında sürüş izleniminden çok öncelikle motorlara değineyim bence. Çünkü dört tane motor seçeneği var bu aracın ve üç tanesi Avrupa'ya ve dolayısıyla Türkiye'ye geliyor. Gelmeyen motor R X üç yüz elli isimli modeldeki iki nokta dört litre hacimli turbo benzinli. iki yüz seksen beygir gücünde bu motor ve işte bu taraflara gelmiyor. Ama o motoru çok beğeniyorum derseniz bu aracın içerisindeki, yani R X beş yüz H'nin içerisinde o motorun hibrit versiyonu var. dört tekerlekten çekişli, üç yüz yetmiş bir beygir güç üretebiliyor. İsterseniz performanslı, isterseniz az tüketimli bir araç haline gelebiliyor yani. Ve ilginç bir bilgi vereyim. altı ileri vitesli tam otomatik şanzımanımız var. Yani C V T'miz, M V T'miz yok bu araçta. Onun haricinde iki tane daha motor seçeneğimiz var. Bir R X üç yüz elli H, bir de R X dört yüz elli H Plus.
Yani artı artık ne demek isterseniz. Türkçe İngilizce karışıyor biraz ama olsun, kusura bakmayın. O araçlarda Toyota RAV dörtteki iki buçuk litre hacimli benzinli motor ve hibrit sistem kullanılıyor. Bir tanesinde yani üç yüz elli H'de iki yüz elli beygir güç üretebilen ünite, dört yüz elli H Plus'ta ise üç yüz dokuz beygir güç üretebilen ünite kullanılıyor. Her ikisi de dört tekerlekten çekişli ve E C V T'ye sahip. dört yüz ellinin bir özelliği var. Şarj edilebilir hibrit olması. on sekiz nokta bir kilowatt saatlik bataryaları var ve şehir içerisinde doksan kilometreye kadar menzil sunabiliyormuş. Karma menzili ise elektrikli menzili bu arada. Karma elektrikli menzili ise altmış beş kilometre olarak açıklandı. Şimdi bu araca gelecek olursak, birincisi F-Sport donanımıyla geliyor. En güçlü model R X beş yüz H ve sürekli bir şeyler bipliyor. Önüne bak diyor, işte elli diyor hız sınırı, bip bip bup bup. Tamam anladık, tamam kapat kapat. on tane farklı uyarımız var. Daha doğrusu güvenlik sistemimiz var. Bunları şey yapabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Ama tamamını buradaki dokunmatik ekrandan kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda sürüş modları da dokunmatik ekranda. Lexus sizin fazla dokunmatik ekranla alakadar olmanızı istiyor galiba. Yani ya da bu, bu şeyleri kapatmanızı, açmanızı pek istemiyor. Sürüş modu da normalde kalsın istiyor herhalde. Yani benim anladığım o bundan. Bunun haricinde mesela bir dikkat modu var. Sürekli yani şöyle baksanız hop dikkat et, önüne bak diyor. Aman diyorum tamam Lexus, önüme bakıyorum. Şöyle direksiyonumu ayarlayayım. Neyse. Şimdi şu aracı özetlemek gerekirse tamam en performanslı R X modeli ama yani performansını böyle konforla birleştirmiş gibi. Tamam, tam böyle hibrit motorun size aktardıkları gibi bir araç bu. Yani istediğin zaman çok performanslı, istediğin zamansa Allah Allah bak elini bile şey yapsan lütfen önünüze bakın diyor, dikkat edin diyor. Evet, kamyon da geçiyor bize. Heh, ne diyordum? İstediğiniz zaman çok performanslı oluyor, istediğiniz zaman az tüketimli, konforlu oluyor. Konforlu olan şeyleri, süspansiyon sistemi, yirmi bir inç çaplı jantlarımız var. Yine de inanılmaz konforlu. Gerçekten yumuşak denebilecek kadar yumuşak süspansiyon sistemi. Ki spor modunu alırsanız da yumuşak. Evet, süspansiyon sisteminin sertliği ayarlanıyor. En sert <laughs> versiyonda bile, en sert modda bile yumuşak bence süspansiyon. Aynı direksiyon sistemi gibi. Hem çok bir yolu hissedemiyorsunuz hem de yumuşak. Yani hafif. Şuna bakın. Şu anda spor modundayız. Ha bu arada bastınız mı yürüyor. Hakikaten yürüyor. İçeriye sahte ses pompalıyor. Fena değil, böyle bir V altı sesi gibi bir ses pompalıyor. V sekiz değil kesinlikle. V altı sesi gibi bir şey. Ama güzel, performansı iyi. Ha, iki tonun üzerinde tabii. Bu arada R X üç yüz elli yani Avrupa'ya gelmeyen tek R X versiyonu haricinde bütün R X'lerin ağırlığı iki tonun üzerinde. Onu <laughs> belirteyim ki en ağırlarından bir tanesi de bu tabii. En ağırı dört yüz elli H Plus olması lazım. O kadar büyük bataryaları olduğu için. İkinci de budur ama.
Neyse, şimdi hafif bir araç değil. Michelin Pilot Sport dört S U V'ler var bu araçta. Oo, şey de var bu arada. Şerit takip sistemi görüyorsunuz, götürüyor zaten sizi. İsterseniz tabii ki kapatabiliyorsunuz. Ama ve lakin şimdi bence bu araç hani F-Sport olmasına rağmen tamam gücü var. Hızlanması gayet iyi. sıfır yüz altı nokta iki saniye veriyor Lexus. Ama hani sportif mi bu yoksa konforlu mu Onur derseniz bence konforlu. Yani sportiflik önce gelmiyor Lexus'un lügatında. Bu kötü bir şey mi? Değil bence. Çünkü yani bir taraftan güç, bir taraftan da ne bileyim böyle konfor olmasa hani bir Rolls Royce'un V on ikisini kullanıyormuşsunuz gibi bir his yaratıyor sizde. Hani istemiyorsunuz hızlı gitmek ama isterseniz de gidebilirsiniz. Konfor parantezini açmışken izolasyonlardan bahsedelim. Hakikaten yani motor sesi izolasyonu zaten elektrikli olarak giderken motor sesi falan olmuyor ama benzinli motor devreye girdiğinde de gayet güzel izole edilmiş. Lastikler kalın tabanlı olmalarına rağmen hiç bana mısın demiyorlar yani. Gayet güzel bir izolasyonu var. Aynı şekilde rüzgar sesi de yani böyle yüz ondan sonra falan gelmeye başlıyor ancak. Onları belirtelim, gayet güzel yapılmış izolasyon. Görüş açılarında e, bazı sorunlar var ama çok da büyük sorunlar olduğunu söyleyemeyeceğim. Bayağı alçak bir sürüş pozisyonunuz olabiliyor isterseniz. Ben şu anda en alçak pozisyondayım. Koltuğun da ön tarafını dikebiliyorsunuz öne doğru. Uzatamıyorsunuz şu alt tarafı ama olsun, en azından açısını ayarlayabiliyorsunuz. Arka kafalıkları ortadaki hariç gizleyemiyorsunuz maalesef çok bir şekilde. Yani yarı gizleyebiliyorsunuz sırtlıklara. Yalnız arka koltuk sırtlıkları geriye doğru yatırılabildikleri için görüşünüzü biraz iyileştirebiliyor buradan. Ki zaten aynadan gayet güzel görünüyor arkası. Yalnız çaprazda bayağı bir kör nokta var arkada. Onu söyleyeyim. Aynı şeyi ön taraf için söyleyemiyoruz ama. Çünkü A sütunları çok kalın değil, çok ince de değiller. Ama en azından burada kelebek camları var ve yan aynalarımız da camların altına sabitlenmiş. Dolayısıyla şu aradan görebiliyorsunuz. Zaten üç yüz altmış derece kameramız var. Gayet de güzel çalışıyor valla. Ön arka park sensörlerimiz var. Onun için park manevraları sorun olmayacaktır. Yalnız yaklaşık dört nokta dokuz metre boya sahip olduğunu söylemiştik aracın. O nedenle park yeri bulmanız biraz zor olabilir. Gaz ve fren pedalları da yumuşaklar ama bence buna yakışıyorlar ya. Hakikaten aracın genelini düşünürseniz yakışmışlar bence. Fren pedalını çok güzel dozlayabiliyorsunuz. Evet, iki tonun üzerinde ağırlığı var dedim ama frenler hem güzel hem de çok güzel dozlanıyorlar. Gaz pedalını da çok güzel bence ayarlamışlar ve daha önce de dedim zaten Toyota grubu dolayısıyla Lexus bu hibrit işini çok iyi biliyor. Yani hakikaten ne istediğinizi gaz pedalına basma açınızdan sizin nasıl bir performans istediğinizi anında seziyor araç ve size veriyor bunu. Hani motorda yeterince güç olmasa bile elektrik motoru mesela devreye giriyor, itiyor sizi. Hakikaten güzel yapıyorlar bu işi ya. Bu arada head-up display'imiz var ve bayağı da güzel çalışıyor. Yani güzel çalışıyor ne, ne nasıl denirse artık bilmiyorum. Kapatabiliyorsunuz tabii. Cama yansıtmalı bu arada. Öyle saçma sapan plastiklere yansıtmıyor. Ve İlginç bir şey söyleyeyim. Şu direksiyondaki sağdaki soldaki böyle ok düğmeleri var. O ok düğmelerinin atamasını sonradan yapıyorsunuz. Şuraya basar basmaz mesela önde head-up display'de şey geliyor, bir ekran geliyor. Şu anda bu fonksiyon var bu okta diyor. Siz değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Böyle bir şey yapmışlar. Bence hani çok kullanışlı bir şey değil yani. Sonuçta şunun ne yaptığını görmek için head-up display'e bakmak ne bileyim bence dikkat dağılması ama neyse. Lexus bilir. Bunun haricinde koltuklar valla çok iyi yan desteklere sahip değiller ama fena da değil böyle bir araç için. Sonuçta büyük bir S U V'den bahsediyoruz. Hani biraz daha ayarlama olsaydı daha iyi olur muydu diye düşünüyorum. Şu aşağıdaki şu bacak kısmını uzatmak gibi mesela ya da ne bileyim şu yan destekleri biraz daraltabilmek gibi. Çünkü genişler hakikaten koltuklar, görüyorsunuzdur siz de zaten oradan. Onları koymamışlar, o özellikleri koymamışlar ama e, ne yapalım diyoruz artık. En azından ısıtma ve soğutma var. Üstelik arkada da var yani. Güzel özellikler. Tamam, bakıyorum önüme, merak etme. Yani şöyle bir arazi yolunda bile kırkla gidiyorum ve hiç ya vallahi süspansiyon inanılmaz. Hiç de fena yol tutmuyor ama yatıyor tabii. <laughs> Yumuşak olduğu için süspansiyon sistemi. Bu arada altı ileri vitesli şanzıman da öyle çok hızlı bir şanzıman değil ama en azından şu manuel değişime gayet güzel cevap veriyor. Çok hızlı diyemeyeceğim ama iyi cevap veriyor. Bir de zaten tork boşluklarını elektrik motorları doldurabildiği için performanslı bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Güzel. Bravo Lexus. Ve işte Lexus R X, hatta R X beş yüz H ile olan birlikteliğimiz de burada son buluyor. Ne dersiniz? R X tutar mı? Lexus çok şey bekliyor bu araçtan, en çok satan aracımız olacak diyor ki gayet de mantıklı düşünüyorlar bence. Çünkü bu aracın boyutları, bir örnek vereyim, B M W X üç ile X beş arasında ve genelde X beş ile karşılaştırılıyor Amerika'da mesela, ki zaten üç nokta iki santim gibi bir uzunluk farkı var. Ama yani şöyle bir avantajı var Lexus'un. Şu anda B M W X beş ve X altı, hatta Mercedes G L E ve G L E Coupe biliyorsunuz Türkiye'de satılmıyor. Neden satılmıyor? Amerika'da üretiliyorlar çünkü. yüzde altmış ek gümrük vergisine tabiler. Dolayısıyla yani şeyde göremiyorsunuz. Fiyat listesinde göremiyorsunuz Mercedes ve B M W'nin. Daha küçük araçlara bakarsanız eğer, mesela G L C'nin iki litre turbo dizel versiyonu dört milyon liradan başlayan fiyatlara sahip ki en küçük motor o. Yani dört milyondan başlıyor. Tamam, B M W X üçün bir avantajı var. iki buçuktan başlıyor çünkü bir altı motoru var. Ama ve lakin bu araç daha büyük ve daha lüks tabii ki bir X üçten. Hele de standart donanımını düşünürseniz baya baya daha lüks bir X üçten. Şimdi fiyatlarını açıklamadılar. Yarın açıklayacaklarmış ama şuralara bir yere koyuyoruz. Sizce nasıl? Yine aklınızda bulunsun. G L C'nin fiyatı şu anda dört milyondan başlıyor. Bir Q yedi falan almak istiyorsanız zaten dört buçuk dört nokta yedi milyonlara çıkmanız gerekiyor. Zaten X beşi falan hiç söylemiyorum bile. Ne dersiniz? Başarılı olur mu? Şimdiye kadar istediklerinin neredeyse tamamını satmışlar. Onu söylüyorlar zaten. üç yüz otuz beş tane satmayı planlıyorlarmış yanılmıyorsam. Neyse, yanılıyorsam da siz düzeltin. Ama hakikaten yoğun bir talep varmış araca. Eğer siz de talepkarsanız elinizi çabuk tutun derim. Hepinize iyi sürüşler.